Programda ilk yarım saati geride bıraktık sevgili dinleyiciler. Köşe yazılarını okumaya devam ediyoruz. Burç F M ve Samanyolu Haber Radyo ortak yayınında Güncel Yorum programını dinliyorsunuz. Sırayı Zaman Gazetesi yazarlarından Sevgi Akarçeşme'nin yazısı alıyor. Birlikte yas tutamayan toplum. Amerika temaslarım, bir zamanlar T R T Haber dilinde geçen bu ifadeyi hep kullanmak istemişimdir. Devam ederken sıradan Amerikalıların birbirlerine karşı nezaketi, sabrı ve bana olur olmaz gelen her şeye gülümsemeleri neredeyse sinirimi bozuyor. Her gün birkaç yıla sığacak travmalardan geçen bir ülkeden çıkıp da gelince buradaki normallik fazla oksijenin çarpması gibi etkiliyor insanı. Burada problem yok mu? Elbette var. Amerikalılara göre kendi siyasetleri ve toplumları da kutuplaşmış. Koltuk için verilen mücadeleler en az bizdeki kadar çetin ve acımasız. Sapkın birilerinin çıkıp silahlı saldırıyla onlarca insanı öldürmesi sık rastlanan vakalardan. on bir Eylül kadar sarsıcı olmasa da o günden bugüne yaşanan terörist saldırılar da toplumdaki endişeleri körüklüyor. iki bin on üç yılında gerçekleşen Boston Maratonu saldırısı gibi. Terörist saldırılarının vehametini kayıp sayısıyla ölçecek değiliz. Bir kayıpla bin kayıp arasındaki farkı bombalamalarda hayatını kaybedenlerin ailelerine sormak lazım. Ne var ki bize göre uzak tarih sayılabilecek iki bin on üçte yaşanan altı ölümlü Boston bombalamasıyla on Ekim'de yaşadığımız tarihimizin en büyük terör saldırısı arasındaki algılayış farklı çarpıcı gerçeklerle yüzleşmemize yardımcı olabilir. Amerika medyası birkaç gündür Boston bombalamasında bacağını kaybeden bir kadının hikayesini haberleştiriyor. Kendisi gibi mağdurlara yardımcı olmak amacıyla vakıf kurarak protez bacak bağışı yapan kadının faaliyetleri detaylı olarak topluma aktarılıyor. Bir diğer deyişle bombalamada zarar görenlerin hangi dinden, ırktan, geçmişten olduğuna bakılmadan toplum ortak bir acıyı paylaşıyor, o acıdan nasıl iyilik üretebiliriz diye çaba gösteriyor. Arkansas'taki programda aşırılıklara sebep olan en temel faktörlerden birinin insan onuruna değer verilmemesi olduğu tezini işledim. Klişe gibi görünse de çarenin her bir insanın onuruna saygı göstermeyi öğreten çoğulcu bir eğitim anlayışından geçtiğini söyledim. Konuşmada Türkiye'ye hiç değinmediğim halde program sonrası yanıma gelip Ankara'daki bombalama hakkında soru soran, üzüntü ve endişe bildirenler oldu. Soruların muhataplarına bahsetmesem de aklıma Ankara bombası sonrası bile birleşemeyen, büyük bir acının yasını bile tutamayan bir toplum olduğumuz gerçeği geldi. Bırakın kayıpları ve mağdurları birey olarak anmak, devasa bir katliam için yekpare olarak üzülemeden başka gündemlere geçtik bile. Kabul etmek zor da olsa bizim toplumumuz sadece kendi ölüsüne ağlayan kesimlerin birleşimi.
Erime potası denen, gerçekten her millet, etnik köken ve inançtan oluşan Amerikan toplumuysa tüm farklılıklara rağmen asgari müştereklerde buluşunca medeni bir ülke olunabileceğini gösteriyor. Burada ırkçılık, kökten dincilik ya da İslamofobi yok mu? Elbette var ama bu hastalıklar teşhis ediliyor ve makul çoğunluk tarafından kınanıyor. Kimse birini ötekine benzetmeye ya da aynı düşünmeye zorlamadığı için bilim de özgür düşünce de kendisine uygun büyüme ortamı buluyor. Bizde ise görüşlerine katılmadığım ama düşüncesini ifade edebilme özgürlüğünü savunduğum Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi gözaltına alınıyor. Daha vahimi de birileri bu muamelenin fikirleri değiştirebileceğine inanıyor. Ülke olarak içine düştüğümüz çukurdan kurtuluşun yolu, insanlık onurunu yücelten bir eğitim anlayışı ve her türlü inanç, yaşam tarzı ve düşüncenin olduğu gibi var olmasına izin veren bir zihniyet değişimi. Yoksa AK Parti gider, MAK Parti gelir ama yas tutmayı bile başaramayan yapımız değişmez, diyor Sevgi Akarçeşme, Zaman Gazetesi'ndeki yazısında.